Fevrice gel. Mevlam der ki doğruca gel gel, kulum bana fevrice gel. Eğri gelen ermez bana, doğruluk et yolumca gel. Eğri gelen ermez bana, doğruluk et yolumca gel. Kalk seherden yükünü bağla, niyaz eyle çok çok ağla. Kalk seherden yükünü bağla, niyaz eyle çok çok ağla. Haddin üzere incide çağla, hubu yoluna saç uca gel. Haddin üzere incide çağla, hubu yoluna saç uca gel. Kalk zikreyle lahzada durma, benden özgesini görme. Kalk zikreyle lahzada durma, benden özgesini görme. Acı tatlı asla da sorma, her işime razıca gel. Acı tatlı asla da sorma, her işime razıca gel. Kalk yolumda kıyam eyle, bu yolda çok çok sabır eyle. Kalk yolumda kıyam eyle, bu yolda çok çok sabır eyle. Neden hep ben, ben diye diye deme, istekli ol da gel. Neden hep ben diye diye deme, istekli ol da gel. Neye rağbet eder isen ol murada erisen. Neye rağbet eder isen ol murada erisen. Üç ayları bulmuş isen ganimet bil, aşk ile gel. Üç ayları bulmuş isen ganimet bil, aşk ile gel. Üç aylarda hem de beratı bulmuş isek o zaman beratını alanlardan Rabbim eylesin. Bu geceyi ve bütün gecelerini üç ayların güzel güzel ibadetlerle, taatlerle, ihlaslı bir vaziyette geçirmeyi cümlemize Rabbim nasip eylesin. Geceniz mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.